Tekrardan hoş geldiniz. God of War'un PlayStation beş güncellemesine sonunda bakabildim. Kendisi aslında Şubat'ın başında yayınlanmış bir güncelleme ama ya hiç vaktim yoktu. Yani hiç vakit bulamadım. İnsanlar sürekli övüyordu falan. İnanılmaz iyi olmuş, altmış F P S, dört K vesaire falan. Benim tekrardan oyuna bir beklentim oluştu bu dönemde. O yüzden de yani inanılmaz bir şey beklemiyordum şahsen. Böyle görsem de aman tanrım diyebileceğim bir şey beklemiyordum ama e, hiç fena değil diyebilirim. Kesinlikle hiç fena değil. Hepsinden bahsedeceğiz. Bu arada e, New Game Plus görüntüleri bunlar. New Game Plus'ta açtım oyunu tekrardan ki daha çeşitli bir oynanış size sunayım diye bunları da söylemiş olalım. Oyuna üçüncü kez başladım. Bu da ikinci New Game Plus'ım. Her detayı böyle belirtiyorum. Bir de iki bin yirmi yılında romanını okumuştum. Yani aslında dördüncü kez başladım diyebilirim bu oyuna. Neyse, şu güncellemeden bir bahsedelim. bir otuz beş güncellemesiyle birlikte God of War'u P S beşte oynarsanız oyunda şöyle bir grafik ayarı geliyor. Gelişmiş performans deneyimi isminde. Bunu seçersiniz. Oyun dört K altmış F P S çalışmakta, çalışıyor. Eğer ki dört K çözünürlük desteğiniz yok ise oyun bin seksen p'de altmış F P S ya da artık televizyonunuz yani hangi çözünürlüğü desteklerse diyeceğim ama yüzde doksan dokuz oranla bin seksen olacaktır o. bin seksen p altmış F P S'de çalışıyor eğer ki dört K ekranınız yok ise. Şimdi ben P S dört Pro'da bu oyunun hiçbir zaman altmış F P S çalıştığını hatırlamıyorum. Yani öyle bir ayar vardı. bin seksen altmış diye bir ayarı vardı sanki P S dört Pro'da ama yani o şeydi, böyle çok stabil bir şey değildi, ayar değildi. Ben çok net hatırlıyorum. Özellikle belli başlı spesifik noktalarda ciddi F P S problemleri vardı bu oyunun. Oraya da geleceğiz. Ben gene aynı belli başlı e, F P S problemleri yaşadığım yerlere gittim bu oyunda. E, hala var mı yok mu, çok stabil mi falan hepsinden bahsedeceğiz ilerleyen dakikalarda ama e, gördüğüm kadarıyla iyi. İyi yani neredeyse stabil. Tabii belli başlı şeyler var. Onu daha detaylı bir şekilde ilerleyen dakikalarda e, bahsedeceğiz. İnanılmaz bir fark var mı? Yani görsel anlamda. Şimdi ben bu oyunu en son iki bin on sekiz yılında oynadım. O yüzden de size şimdi şey diyemem. Abi inanılmaz bir fark var. Öyle böyle değil. Çok yani ben başka bir oyun olmuş mu falan. Ee, öyle bir şey diyemiyorum. Çünkü ya dediğim gibi iki bin on sekiz yılında oynadım. üç yıl geçti aradan. O yüzden oyunun nasıl göründüğü, birinci elden nasıl göründüğü falan hiç hatırlamıyorum. Ee, o yüzden de gittim karşılaştırma videolarına baktım. İşte P S dört, P S dört Pro ve P S beş görüntülerini böyle yan yana koyup karşılaştırma videoları yapıyorlar. Orada gördüğüm kadarıyla evet yani bir görsel anlamda bir e, yenilenme var gibi duruyor. Özellikle uzak çizim mesafesinde veya e, belli başlı cisimlerin netliklerinde, e, kaplamalarında falan bir yenilenme var. Yani birinci elden deneyimleyince ki ben aslında birinci elden deneyimleyince de belli başlı yerlerde gene bir büyülendim. Oyun çok güzel görünüyor çünkü renk paleti seçimi mükemmel. Ama karşılaştırma videolarına bakınca daha net anlaşılıyor. Ama böyle büyük bir fark yok gibi duruyor, onu da söyleyeyim. Tabii ki de en büyük fark altmış F P S'in stabil olması. Yani ben dediğim gibi P S dört Pro'da bunu zamanda oynadığımda oyun stabil altmış değildi sanki. Yani ben hiç öyle hatırlamıyorum çünkü ciddi problemler yaşadım ben F P S konusunda. Ee, ama şu anda gördüğüm kadarıyla yani bu altmış F P S'in eklenmesi Çok iyi olmuş. Yani inanılmaz akıcı bir oynanış var. İlerleyen kısımlarda değineceğiz. O F P S konusuna gelelim bir. Ama onun öncesinde bahsetmem gereken bir konu daha var. O da New Game Plus. New Game Plus benim çok sevdiğim bir şey değildir öncelikle. Yani ne bileyim, bilmiyorum, tam işte ilk oyunu açmış olduğum bütün özellikler falan sende gene oluyor. Oyuna tekrardan başla falan. İlgi çekici duruyor ama mesela Last of Us iki, Spider-Man veya Miles Morales oyunlarında falan benim böyle çok keyifli vakit geçirmem söylemez. Miles Morales'de bir şekilde eğlendim çünkü Miles Morales kısaydı. Ama mesela ilk Spider-Man oyununun New Game Plus'da çok sıkıldım. Last of Us ikinin New Game Plus'da çok sıkıldım. O yüzden New Game Plus benim çok böyle coştuğum bir şey değil. Ama God of War'da inanılmaz. Yani God of War'un New Game Plus'ı bambaşka bir oyun oluyor abi. Hayvan gibi güçleniyorsunuz. Bütün zırhlar, mıhlar, silahlarınız hepsi full. Yani oyun bildiğin güç fantazisi oyuna dönüşüyor. İstediğiniz her hareketi yapabiliyorsunuz. O kadar iyi bir oynanış oluyor ki New Game Plus'ta. Zaten iyi de yani bambaşka bir oyun oluyor. Yani şiddetle tavsiye ediyorum. Yani bu oyunu e, bitirdiyseniz kesinlikle New Game Plus'tan tekrardan girin bir bakın. Yani bence büyük bir kayıp New Game Plus'ta bu oyun oynanmaması. Benim ikinci New Game Plus'ım ilk, yani tabii ki de ilk deneyimi hatırlamıyorum ama o da iyi bir deneyimdi. Şu anda inanılmaz eğleniyorum. Yani kesinlikle e, param helal olsun yani. <laughs> Öyle diyebilirim. New Game Plus'ı inanılmaz abi bu oyunun. Ya bambaşka bir oyun oluyor. Şiddetle öneriyorum New Game Plus'ı. Kesinlikle bir göz atın. Yani çok şey kaybedersiniz mi? Ya diyemem ama bir şeyler kaybedersiniz bence. New Game Plus'ta tekrardan bir görmek lazım bu oyunu. Kesinlikle bir bakın. E, DualSense konusuna da gelelim. Ya bu güncellemeyle birlikte DualSense'e bir şey yapacağız diye bir şey yapmadılar. Öyle bir yorum ben görmedim ama e, belli başlı yerlerde sanki bir dokunsal geri bildirim özelliği var gibi geldi. Özellikle Kratos'un işte zincirlere tırmanırken veya e, herhangi bir yere tırmanırken. Belki ilk oyunda da bu böyleydi. P S dörtte de bu böyle. İlk oyunda dedim de P S dört versiyonunda da P S dörtte oynayınca da belki bunlar öyleydi ama e, bilmiyorum. Yani DualSense'te sanki bir şey var. Dokunsal geri bildirim özelliği kullanılmış gibi geldi bana. Sadece bu kısımlarda ama. Onun dışında hiçbir şey yok. Yani Adaptive Trigger anlamında falan hiçbir şey yok. Yani o, o yönde bir beklentiniz olmasın. Bir de şunu söyleyeceğim. Şimdi ikinci oyun gelecek ya. E, kesinlikle bu e, dokunsal geri bildirim ve uyarlanabilir tetikleri uygulayabilirler ama uyarlanabilir tetiklerin ben pek bu oyuna göre olduğunu düşünmüyorum. Uyarlanabilir tetikler daha çok işte ok veya silah kullanımında falan, yani mermili silahlardan bahsediyoruz. Böyle yakın savaş silahlarından çok mermili falan, böyle normal ateşli silahlarda falan işe yarıyor diye düşünüyorum. Daha iyi uygulanabilir. Mesela Demon's Souls'da da uygulayabilirlerdi o zaman. Ama Demon's Souls'da herhangi bir kılıçlarda mılıçlarda bir Adaptive Trigger yoktu. Sadece ok atmada vardı.
Ya o yüzden ben bu oyunda pek özellikle devamı için konuşuyorum. Uyarlanabilir tetiklerin uygulanacağını düşünmüyorum ama tabii ki de dokunsal geri bildirim özelliğini kesinlikle uygularlar. Şu anda sanki az önce de söylediğim gibi zincir tırmanmalarında ve işte Kratos'un belli başlı yerlere tırmanmalarında, tırmanma olaylarında, sekanslarında bu özellik kullanılıyor gibi duruyor. Tabii ben de yanılıyor olabilirim. Sonuçta bu yeni bir özellik. Yani her böyle işte kontrolcüde hissettiğim titreşimi, aa dokunsal geri bildirim var diye böyle coşmamam gerekiyor. Umarım ben haklıyımdır da size yanlış bilgi vermiyorumdur. Yanlış bilgi veriyorsam da kusuruma bakmayın. Neyse ki yapacak bir şey yok. Yani çok böyle aşina olduğumuz bir teknoloji değil. Yeni yeni alışıyoruz. Her gördüğüm titreşime bunu dememem gerekiyor. Bana sadece öyle geldi. F P S konusuna buradan gelelim. Ee, az önce de söyledik. Ee, P S dört versiyonunda zamanında P S dört Pro'da oynarken belli başlı yerlerde F P S problemi yaşıyordum. Özellikle şu köprüde, bu köprüde sürekli sıkıntı yaşıyordum. Ben her köprüye çıktığımda bir F P S problemi var gibi görünüyordu bende. Yani öyle hatırlıyorum. Şu anda baktığım kadarıyla öyle bir şey yok. Bu arada belli başlı yerlerde düşüş görüyorsunuz. Ne bileyim gölde falan gezerken vesaire falan. Ee, bir iki bir şeyler var ya, bir düşüşler var gibi duruyor orada. Yani orada pek böyle bir şey gibi değil. Stabil bir altmıştan ziyade hafif düşüşler var. En azından gözde fark ediliyor. Ee, ama geri kalan kısımlarda çok bir problem ben görmedim. Ee, o yüzden de bunun aslında iyi bir güncelleme olduğunu, neredeyse stabil altmış F P S olduğunu söyleyebiliriz. Son bir de şundan bahsetmek istiyorum. Ben bu oyunu oynadığım süre boyunca hiç keşfe çıkmamıştım. Yani bu oyunda şu ana kadar bu dünyayı keşfediyorum. Ya bir açık dünya diyemeyeceğim buna. Yani açık dünya gibi ama ufak bir bölgede geçen bir oyun gibi geliyor bana. Ne kadar açık dünya denilebilir pek bilmiyorum. Yarı açık dünya diyebiliriz buna. Yani bu ilk defa e, keşfe çıktım bu dünyayı. O kadar keyif aldım ki. Yani şu anda full ana görevi unuttum. Sadece bu yan görevlerden ilerliyorum. Aşırı iyiymiş ya bu oyunun keşif hissiyatı. Ben çok şey kaybetmişim abi hiç. Ben hiç keşfe çıkmamıştım abi bu dünya. Hiç böyle yan görev falan yapmamıştım. Full ana görev ilerlemiştim. Şu anda son bir iki gündür falan full keşif yapıyorum. O yönden de keşif hissini çok geç de olsa burada da övebilirim. Çok beğendim söyleyebilirim. Ee, genel olarak bu şekildeydi arkadaşlar. Yani God of War'a gelen güncelleme ile birlikte dört K altmış F P S oynanıyor artık bu oyun. Çok başarılı bir güncelleme olmuş. Ben bu oyundan zaten üç kere bitirdim diyeceğim. Romanıyla birlikte üç diyelim. Artık hikayeyi gözüm kapalı anlatabilirim ama ya her şeyi bilmeme rağmen oynanış abi. Yani bu oyunun oynanışı piyasanın en iyisi diyebilirim. Yani en iyilerinden biri. Çok iddialı olmasın. Gene bayıldım. Yani gene beğendim. Yani paramı sonuna kadar e, helal ediyorum bu yapımcıya. Helal olsun. Devam oyunu içinde şahsen işte logo gösterdiler, çok coşmam falan diyordum ama tabii ki de bir oynanış videosu benim görmem gerekiyor. Ama yani bu oyunu tekrar oynadıktan sonra bir sonraki oyunda yapacaklarını çok yani ciddi merak ediyorum ve bir sonraki oyunu kesinlikle e, deli gibi olmasa da seneye çıkar büyük ihtimalle. En çok beklediğim oyunlardan biri diyebilirim. God of War iki için artık Ragnarok mu, isminin Ragnarok olduğu kesinleşti mi bilmiyorum ama e, bir beklentim oluştu. Gerçekten bir beklentim oluştu. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
You can't beat me! I'd hoped that you, of everyone I'd faced, would finally make me feel something, but you can't.